Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. En son yayınladığım videonun üzerinden çok zaman geçti tabi. Şimdi bugün ne yapacağız sizinle? Bugün yaklaşık 2 sezondur açmadığım sandıkları açacağız. Hatta 2 sezonu da geçin. Bakın ne var burada ödüllerde. Şu an şurada yazıyor, görüyorsunuz. 3. sezondan kalan ödülleri almazsan diyor otomatik açılacak diyor. Fakat ben kendim açmak istiyorum. O yüzden bu kaydı gerçekleştiriyoruz. Şurada gördüğünüz sandıklarsa ta sezon sistemi gelmeden önce elimde kalan sandıklar. Önce bunları açalım hep birlikte. Bunları açmadan önce bir altınımıza bakalım. 3045 altınımız var. 19.000 yıldızımız var. 282'de neyimiz var? Elmasımız var. Oyunculardan da arkadaşlar yaklaşık 10 tane karakter henüz çıkmadı. 34 karakter çıktı. 44 tane olması gerekiyor. Şimdi hep birlikte önce sezondan önce olan, yani normal savaş kutularının olduğu sandıkları açalım. Evet. Altınlarımız artıyor. Evet, devam ediyoruz. Evet, stres çarkı çıktı. Aksesuar dinamikin. Evet, çok güzel. Devam edelim. Çok güzel yer sarsıcı bulun aksesuarı. Gerçekten arkadaşlar sandık açmak da çok yorucu oluyor. Oo, bu çok iyi oldu işte. Gümüş mermiyi çok istiyordum gerçekten Colt'tan. Devam ediyoruz.
Evet, işte Colette de geldi. Kromatik savaşçı ikincisi oldu bu benim için kromatik savaşçılar arasında. Çok güzel oldu. Çok güzel. Sezon jeton katlayıcılarımızın olması da çok iyi. Yine 200 jeton katlayıcı. Evet ve son sandığımızı da açalım. Çok güzel. Şimdi bu önümde gördüğünüz sezon arkadaşlar, geçen sezon değil ondan önceki sezon, yani 3. sezonun ödülleri şu an görüyorsunuz. Biz 5. sezondayız. 5. sezona geçti ve 4. sezondan kalan ödüllerim de var, açmadım. Burada yaklaşık 60 sandık var. 60 sandığın 10 tanesini falan açtım. Şimdi bunları da hep birlikte açalım. Önce bir altınımıza tekrar bakalım. 3000'lerdeydi. 3200'dü sanırım. 5400'e çıkmış. Şimdi yeni bir etkinlik var. Onların da alalım jetonlarını. Şimdi devam edelim açmaya. Önceki sezon, yani bu 3. sezonun kutuları. Açalım birlikte. Önce büyük kutuyla başlıyoruz. Çok çok güzel. Savaş kutusu. Büyük kutu. Çok güzel. İşte Jack'in aksesuarını da aldık. 10 tane elmasımızı aldık. Şimdi büyük kutuyu açıyoruz. Çok güzel. Savaş kutumuz.
113 altın, çok güzel. 50 tane de buradan aldık. Yine bir büyük kutu. Evet, mega kutuyu açıyoruz. Wow, 259 altın. Dynamite'dan 11 tane kart. Çok güzel. Bu arada Edgar çıktığından beri hiç oynamadım. Bunu ilerleyen videolarda kaydedeceğiz. Evet, savaş kutusuna devam ediyoruz. 20 elmasımızı da aldık. 20 elmas. Şimdi savaş kutusu. Büyük kutu. Ve işte güzel bir Rico'nun yıldız gücünü aldık. Çok güzel. Şimdi o 50 tane kart neyden seçelim bir bakalım önce hep birlikte kartlarımıza. Max yapmak istediğim kartlar var lakin daha çok kullandığım kartlardan seçeceğim. Ben Jackie'yi almak istiyorum. Evet, büyük kutu. Savaş. Evet, yine bir mega kutu açılışı, hep birlikte başlıyoruz. 200'e yakın altın. Güzel. Çok iyi. Bakalım son kartımız neymiş? 400 jeton katlayıcı, çok güzel. 100 altın daha aldık. 50 tane hangisinden alalım? Şimdi Edgar'ı hiç kullanmamıştım aslında. Edgar'dan doğrudan yükseltme de yapabilirim. Lakin yine ben Jackie'den alacağım. 10 tane elmasımızı da aldık. Bakalım son kartta yanıp sönme var. Yine jeton katlayıcı geldi. Evet, bir mega kutu daha var. 225 altın, çok güzel. Çok iyi. Evet. İşte bu Jackie'yi de aldık.
Bakalım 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 son kartımız. Evet, Max'in faz değiştirici aksesuarını da aldık. Şimdi bakalım kaç tane kalmış sandığımız. Bir 20'ye yakın sandığımız var. Devam edelim hızlıca. 75 kartımızı bu kez Emz'den yana kullanmak istiyorum. Çünkü Emz'i de bir an önce max seviye yapmak istiyorum. Evet, bir mega kutu daha hep birlikte. Evet. Çok güzel. Yıldız gücünü aldık koltuğunda. 200 altınımızı da aldık. Büyük kutumuz. Son kart. İşte bu. İyileştiren gücünü aldık. İyileştiren gölge gücünü, yıldız gücünü Tara'nın. 100 kart. Emz alacağım. Yine bir mega kutu. Yalnız jeton katlayıcılarım da çok birikti. Yaklaşık 2000'e yakın oldu sanırım şu an. Bu arada Emz max seviye olma yolunda. Şimdi mega kutu bir tane, iki tane kalmış. Büyük kutumuz var. 200 altınımız var. Mega kutumuzu açalım. Çok güzel. Colette yeni kart fakat bayağı kartımız oldu. Son kart. İşte bu Barley'in bitkisel toniğini de aldık. 200 altınımızı alalım. Büyük kutumuz. İşte bu Byron gizemli savaşçımızı da aldık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu da son mega kutumuz. Bunu hep birlikte açıyoruz.
Son kart. Yine jeton katlayıcı geldi. Evet, önceki sezondan kalan 100 tane eski savaş kutularını açtığımızda 5400'e ulaşmıştı sanırım altınımız. Bakalım şimdi ne seviyede? 8900'e çıktı arkadaşlar. Şu an aslında max seviye yükseltmem gereken oyuncularım var. Öylece bekliyor. Onları yükseltmedim. Şu an beklemede kalacaklar.
Too pretty for pain.
Evet, max. Buradan gümüş mermi. Ayrıca buradan da yaylı çizmeler olsun. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bakın burada önceki sezona geçtiğimde, şimdi de bu da 4. sezondan kalan sandıklarımız. Bu 4. sezondan kalan toplamda 70 burada var arkadaşlar. 22 de burada. Toplam 92 tane daha kutu açılışı yapacağız. Onu da bir sonraki videomda izleyebilirsiniz. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar, bol şanslar dilerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.